Hmm, la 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 la. Aşkım, aşkım, aşkım. Bak ne yaptın. Yırtıp attın.
Büşra!
Of ne var ya? Allah Allah. Efendim ne oldu? Buyur. Ne oldu ya? Şurada bir makyaj yaptırmadınız ya.
Ben çok yoruldum. Bu evde yardımcı sen misin ben miyim? Ben bu evin kızıyım.
Ne demek istiyorsunuz? Siz bana hizmetçi mi demek istiyorsunuz yani? Yazıklar olsun. Demek bir hizmetçi, bir fakir, fas fakir demek istediniz bana.
Yo öyle demedim.
Dediniz dediniz. Ben bu evin kızıyım. Sen de hizmetçisin dedin. Yazıklar olsun sana.
Ee, yeter artık. Bu numaraları yemiyorum. Manipüle edip tüm evin işini bana yaptırıyorsun. Sana neden para veriyoruz biz? Kovuldun. Git buradan.
Ee sen de be kovuldunmuş. Ne kovulacağım? Ben kendim istifa ediyorum. Tazminat paramı da yatır. Şikayet ederim. Karşıda beni bulursun. Kovulmuşmuş. Ben istifa ettim. Ben zaten istifa edecektim. Burayı hiç sevmiyorum. Eviniz falan da hiç güzel değil. Hem de çok batırıyorsunuz. Kirlisiniz siz. Kirli kirli.
Ne?
Evet öyle. Hadi bay. <laughs> Ya yine yine bir işten daha kovuldum. Ne yapacağım ben şimdi? Bu da yemedi artık numaramı. Ne yapayım ki acaba? Allah Allah. Dışarıda kaldım gecenin bir yarısı. Ne yapacağım şimdi ben? Kim arıyor beni? Efendim kanka ne diyorsun?
Kanka biliyor musun? Bir tane malikanede yardımcı arıyorlarmış. Ben de seni düşünmüştüm ama sen çalışıyorsun yani. Yaklaşık üç yüz altmış beşinci işine girdiğin için senede üç yüz altmış beş tane iş değiştiriyorsun.
Eee sus kızım ya. Ne lafını çakıp duruyorsun? O yardımcı benim. Merak etme.
Kanka o kadar kolay almıyorlarmış oraya. Çok profesyonel istiyorlarmış.
Lan benden profesyonelini mi bulacaklarmış? <laughs> Ben çok profesyonel bir hizmetçiyimdir. Sen merak etme. Onlara profesyonelliğimi göstereceğim.
Kanka bak yine bak yapma bak bir şey.
Ya ne yapıyorum kızım, merak etme sen. O iş bende. Halledecek kankan. Hadi bay. Şu adresi hemen WhatsApp'tan at.
Tamam peki. Bak rezil etme beni.
Lan at, bir şey olmaz. Merak etme, beni çok sevecekler. Çok.
Tamam atıyorum.
Hay, annem beni Kadir Gecesi'nde mi doğurdu acaba? Hemen oradan çıkıyorum, hop yeni bir iş buluyorum. Hemen çıktım yeni bir iş. Ha, mesaj da geldi. Neredeymiş? Of uzakmış ya. Keşke özel şoförlerini gönderseler ama neyse, malikane yani sonuçta. Gidelim de şu işe girelim bari. Evet bu duraktı sanırım. Ne kadar uzakmış, tramvayla zor geldim ya. Hemen gideyim. Acaba nerede bu yer? Vay anasını.
Burası ne? Burası bildiğin ülke ya. Burası malikane mi? Ülkeye çevirmişler. Allah'ım bunları zengin ederken bize ne yaptın? Bizi unuttun mu? Hemen gideyim bakalım. Efendim kanka.
Ne yaptın?
Ne yapayım? Şıp diye hemen damladım.
Hayırdır kızım, ışınlandın mı?
Ne ışınlanması kızım ya, tramvayla hemen geldim. Yani sonuçta biliyorsun ben mesleğimi çok seviyorum. Hemen bu işi kapmam gerektiğini düşündüm. Nasıl ama?
Kanka o yerden nasıl çıktın hemen?
Ya zaten çok hoşuma gitmiyordu. İstifa ettim.
İstifa mı ettin, kovuldun mu?
Yo, istifa ettim. Kendi rızamla yani. Bildiğin kendi rızamla istifa ettim. Neyse kapatıyorum artık ben. Geç olmadan gideyim de iş başvurumu yapayım. Vay be, tüm elektrikleri açmışlar. Acaba bunların babası elektrik sahibi falan mı oluyor ya? Tüm elektrikler açık. Allah bilir buraya var ya yirmi bin T L geliyordur ya. Neyse.
Buyurun.
E, merhaba ben e, yakışıklı bey, iş başvurusu için gelmiştim de.
E, buyurun, benimle konuşacaksınız.
Ha, bu evin şefi sensin öyle mi?
Yo, ben bu evin direkt sahibiyim.
Ne? Sen kaç yaşındasın ki? Allah'ım bu evde nasıl yaşıyorsun? Tek başına nasıl yaşıyorsun? Bir yerden giderken bir yeri nasıl görebiliyorsun? Allah'ım zenginlik böyle bir şey demek ki. Ya Rabbim neden neden? Tek başına yaşamak adalet mi?
Ne yapayım, çıkayım mı yani?
Bence çık yani. Bir kere burada çok elektrik gelir, doğalgaz gelir. Size doğalgaz kaç geliyor acaba yani? Bu ev kaç kaç T L'ye ısınıyor?
Ne yapacaksın? Bunlarla sen ilgilenmeyeceksin ki sonuçta. Yardımcılık için gelmedin mi?
Evet onun için geldim de yani merak ettim. Sonuçta zor bu devirde ısınmak. O yüzden efendim.
Tamam, geçin buyurun. Bir arkadaş daha gelmişti.
Ne? Bir arkadaş daha mı? O da şuradaki duran arkadaş mı yoksa?
Evet, ne oldu ki?
Hiçbir şey olmadı. Hayırlısı olsun diyecektim. <laughs> Görür şimdi o gününü.
Evet, hoş geldiniz tekrar. Direkt ben ilgileniyorum bu konularla. Siz sanırım bir şef falan beklediniz ama bir aile sıcaklığında olmasını istiyorum.
Oha, aile sıcaklığı diyorsanız kesinlikle bu kişi ben.
Ee, bir dakika, konuşmama izin verin.
Tamam be, ben de aile sıcaklığı deyince.
Yani evde beraber yaşayacağım insanları ben seçiyorum. E çünkü ne de olsa bu evde beraber yaşayacağız. Aile gibi.
Öyle mi? Mesela siz mi yemek yapacaksınız? Yani ailelerde öyle olur. Her gün ben yapamam değil mi?
Ama siz burada çalışacaksınız ya.
O zaman aile falan değiliz yani. Niye yalan söylüyorsun? Allah Allah. Aile diyor bir de. Hiç yemek yapmayacakmış, bize aile diyor. Zaten benim evim de yok, ailem de yok. Beni kandırdın, duygularımla oynadın. Aile olacağız diye. Meğerse aile olmayacakmışız.
E, tamam ağlamayın. Oluruz oluruz.
Yok yok. Siz hiç yemek yapmazsınız. Bir ailede biri. O zaman aile midir o? Değildir tabii ki de.
Peki peki ben de yaparım yani.
Öyle mi? Tamam peki. Okey. Kabul ettim.
Ben mi yemek yapacağım? O zaman niye yardımcı alıyorum? Of, kafam karıştı. Neyse, şimdi şartları konuşalım. Kaç yıllık tecrübeniz var beyefendi? Ben yaklaşık on beş yıldır bu işle ilgileniyorum. Babadan miras bir iş. O yüzden çok tecrübeliyim. Daha önceki çalıştığım yerlerden şehir değiştirdiğim için çıktım. on beş yıldır aynı yerde çalışıyorum. Wow, on beş yıllık tecrübeniz var ve aynı yerden. Referans olurlar mı size? Tabii ki onları arayabilirsiniz. Her zaman beni önerirler.
Babadan mı yani senin bu meslek? Yani milletin babasından sanayicilik falan kalır. Senden bu mu kaldı?
Aa, çok güzel. Ben çok severim böyle şeyleri. Babadan kalan meslekler her zaman değerlidir.
Ha, değerliymiş. Babadan kalan meslekler. Bir şey bulmam lazım bu işi kapmam için hemen.
E peki siz?
Biliyor musunuz? Anneannemin anneannesinin anneannesinin anneannesi anneannesinin anneannesi bile yardımcıymış. Ya?
Ne?
Evet yani bu kadar geleneksel bir aileyiz. Düşünsenize senin anneannenin anneannesinin anneannesi böyle bir meslek yaptı mı?
Hayır.
İşte hakkımı yiyemezsin. Demek ki beni seçmelisin.
Allah Allah, çok garip. Yüzyıllara dayanıyor desenize.
Ya işte yüzyıllara dayanıyor. Yüzyıllardır fas fakiriz.
Yüzyıllardır yardımcılık yapıyorsunuz yani.
Ne demek istiyorsunuz siz?
Yani bir şey demek istemedim.
Yani siz bana yüzyıllardır hizmetçi mi demek istiyorsunuz? Senin annenin, ananın, anasının, anasının, anası hizmetçiydi, fas fakirdi mi demek istiyorsunuz? Yazıklar olsun. Bu zenginler hep fakirleri eziyor.
Yani ben tam olarak öyle demedim. Size saygı duydum sadece.
Siz, siz, siz bizim fakirliğimize saygı mı duydunuz? <laughs> Bu kadar incinemem. Tamam, ben işi istemiyorum. Kimse bana fakir diyemez. Siz onu alın işe. Biz fakir ama çok gururluyuz.
Ya ben öyle demek istemedim. Kusura bakma. Lütfen kal. Daha sorularım bitmedi.
Peki o zaman, çok ısrar ettiniz. Kalayım o zaman.
Peki hangi mutfaklarla ilgileniyorsunuz? İtalyan mutfağı, Amerikan mutfağı. Yani tüm mutfakları biliyorum. Tüm yabancı mutfakları. Aa süper. Bayıldım buna. Siz?
Yani ben bile bile Anadolu mutfağı biliyorum yani. Türk mutfağı. O ne yani, İtalyan mıymış falanmış filanmış. Lan biz Türkiye'de yaşıyoruz. Sen ne yapacaksın orada, ot böcek yiyeceksin. Japon mutfağını bilse ne olacak bu adam yani? Gidip yoksa böcek mi yemek istiyorsunuz siz?
Ama öyle değil yani, çeşitlilik olsun diye.
Demek öyle ha. Böceklere kıyacaksınız ha. Ne güzel yaprak sarmamız varken.
Japon mutfağı diye böcekleri mi yiyeceksiniz? Bu zenginler çok vicdansız olmuş. Ben Türk mutfağını biliyorum diye bir de böyle bir sebepten beni işten kovuyorsunuz.
Yo yo yemem, ağlama ağlama.
Yiyeceksiniz belli ki. Yazıklar olsun. O böcekleri, solucanları hıp diye içinize çekeceksiniz siz kesin.
Yok yok yemeyeceğim. Özür dilerim. Lan bu kız da her şeyden kurtuluyor.
Tamam, güzel. Türk mutfağı yiyormuş, gördün mü? Senin mutfakların işe yaramaz. Ee, karar verdiniz mi acaba?
Ee, şey sanırım arkadaş fena değil bu konuda.
Ne demek? Yoksa, yoksa beni kabul etmeyecek miydiniz? <laughs> Hayallerimle oynadınız.
Yo yo öyle demek istemedim.
Ne demek istemiştiniz o zaman?
Yani dedim ki ikiniz de alındınız. Bir hafta deneme süreci olacak. İkinizden hangisi daha başarılı olursa o işe girecek. Peki efendim.
Ya ne bu ya, deneme sınavı mı? Ben deneme sınavlarını sevseydim eğer gider okur profesör falan olurdum yani. Ben deneme sınavlarını sevmem.
Yani bunu da kabul edin artık.
Neyse hadi kabul edeyim yani, sizi mi kıracağım yani sonuçta. Merak etmeyin, ben her türlü bu dinozor ayağını geçerim.
Dinozor ayağı mı? Bana mı dedin?
He, sana dedim, aynı dinozor ayağı gibi tipim var. <laughs>
Ne diyorsunuz lütfen? Çalışanlarımın arasında saygıya önem veririm.
Ha yok ya, dinozor ayağını biliyor musunuz? Çok faydalıdır. O yüzden bizim oralarda dinozor ayağı delikanlı adamlara denir.
Öyle mi?
Evet, kesinlikle öyle. <laughs> Hmm, günaydın. Kahvaltı hazır mı?
Sen de gelirsen hazırlayacağız beyefendinin kahvaltısını.
Ya ne kahvaltısını hazırlayacağım? Sen hazırlayacaksın, işin ne?
Niye kaytarıyorsun sen işte? Böyle yapıyorsun. iki üç gündür hiçbir iş yapmıyorsun sen.
Ben mi yapmıyorum?
Evet yapmıyorsun. Her gün bir yerini ağrıyor. Karnım ağrıdı. Yok düştüm, yok bayıldım, yok dedem doğurdu falan diye bahane.
Ya sana ne? Benim dedem doğuramaz mı? Seni ne ilgilendiriyor bu konu? Allah Allah. Bir kere sen deden doğurmuyor diye kıskanma.
Ne? Benim dedem doğurmuyor diye kıskanmayayım mı?
Evet.
E yeter. Seni beyefendiye şikayet edeceğim ben.
Beni mi?
Evet seni. Bir an önce seni atsın. Deneme sürecinde olmadan.
Tamam be, yardım edeceğim, ver şunu.
Ha şöyle.
Sen otur hadi canım. Özür dilerim, kusura bakma arkadaşım. Sana da kötülük yaptım biliyorum. O yüzden otur hadi sen.
Ya öyle mi?
Evet evet, otur sen şöyle dinlen biraz. Ben hazırlarım, sen merak etme.
İyi tamam peki.
Ben sana yapacağı biliyorum. Köftor. Beyefendinin ayak sesleri geliyor. Duymuyor salak. Ay çok yoruldum, belim ağrıyor.
Çalış çalış işin ne?
Tamam be, çalışıyoruz zaten.
Çalışacaksın tabii.
Ay belim. Aa, beyefendi kusura bakmayın. Yorgunluktan sizi görememişim. Özür dilerim.
Yo, özür dilemesi gereken siz değilsiniz. Hey, o televizyonun sesini kıs, gel buraya. Aa, beyefendi, beyefendi kusura bakmayın. Biraz önce oturmuştum. Biraz önce mi? Böyle bir adalet yok.
Olsun olsun. Ben yapardım. Hiç sıkıntı değil beyefendi. Siz ona kızmayın. Yazık, baksanıza babasından kalmış bu meslek. Yapsın, bırakın.
Ee, başlarım babasına falan. Kovuldun. Ne? Kovuldun mu? Büşra değil, ben mi kovuldum?
Yani isterseniz ben de giderim. Hiç sıkıntı değil.
Hayır, sen bir yere gitmiyorsun. Sen kovuldun. Öyle başkalarını kullanamazsın. Ama ben...
Geçmiş olsun arkadaşım. Benim dedem doğurabiliyor. Bunu da kabul etsen iyi olur.
Çıkabilirsin. Peki beyefendi.
Çok kötü oldu ya. Ona çok üzüldüm.
Yok yok, üzülme sen. Hak ettiğini buldu sonuçta. Çok mu yoruldun?
Evet beyefendi, çok yoruldum.
Tamam, gel biraz kahvaltı yap. Bak ben çok güzel krep yaparım. Al sana krep yaptım.
Teşekkür ederim beyefendi.
Başka bir şey istiyor musun?
Yok yok, gerek yok. E, yeterli bu. Yani bir de e, çay olsa iyi olurdu aslında.
Aa tamam, hemen hazırlıyorum, merak etme.
<laughs> Ne güzel ya, sanki ben miyim evin sahibi, o bu. Çok iyi oldu. Sonunda o çocuktan da kurtuldum. Oh be, o işten de iyi ki çıkmışım. Ne güzel. Kaç gündür resmen milyarder gibi takılıyorum. Milyarderler yer değiştim yani.
Büşra, yemek hazır.
Tamam geliyorum. Ya ama bugün çok aç değilim.
Olsun ya, bir şeyler yeseydin, öyle olur mu?
Yok yok yemeyeyim ya. Biraz bir şeyler izleyeceğim ben.
Yeseydin ya bir şeyler, böyle olmaz.
Yok yemeyeceğim dedim, ısrar etme. Biliyorsun çok yiyince midem ağrıyor. O yüzden yemeyeceğim.
Tamam o zaman sen bilirsin. Benim de bir arkadaşım gelecek.
Arkadaşın mı? Ne işi var ki onun?
Yani ziyarete gelecek de.
Ha tamam anladım. Peki peki ben ayak altında dolaşmam. Burada oturuyorum zaten.
Ben de onu diyecektim.
Neyi?
Ayak altında çok olma diye. Özel bir arkadaşım.
Öyle mi? Sen fakirsin dedin. Öyle mi demek istedin yani? Fakir olduğun için beni arkadaşlarına tanıştırmaya layık görmüyorsun öyle mi?
Hayır öyle değil. Değil değil. Yani öyle demek istemedim.
Tamam anladım ben anlayacağımı. Özür dilerim. Fakir olduğum için. Ama fakir ama gururluyum her zamanki dediğim gibi.
Hayır öyle demedim, bak yanlış anlıyorsun beni. Tamam, tanıştırırım ben seni arkadaşımla, olur mu? Ben senden utanmıyorum ki.
E tamam peki. Okey. Sıkıntı değil. Şey bir kahve yapar mısın?
Peki peki yaparım.
Oh be, ne güzel hayat. Bakalım bu arkadaş da kimmiş? Öğrenmiş oluruz. Ee, arkadaşın hala gelmedi.
Gelir ya birazdan, akşam üzeri geleceğim demişti zaten.
Ha, anladım. Gelir herhalde birazdan. Aa, zil çalıyor, ben bakayım. Zaten arkadaşına da bir yardımcım diye tanıtırsın herhalde.
Yok yok, ne yardımcısı? Hemen ben açarım, sen merak etme.
<laughs>
Aa gel gel buyur.
Ee, yardımcın nerede?
Yardımcım mı?
Evet ya, geçenlerde bir yardımcı aldım demiştin. Nerede o?
Ee, şey...
Aa, oradaymış. Bana bir kahve yapar mısın kızım?
Bana mı dediniz?
Aa, bu, bu benim yardımcımdı. Hiçbir iş yapmaz. Sen mi aldın bunu?
Yalan söylemeyin. Ben her işi yapıyordum ama siz beğenmiyordunuz. Hem size işkembe yapmadım mı? Kelle paça yapmadım mı? He? İmam bayıldı yapmadım mı? Yazıklar olsun. Demek fakirim diye hepsi bunlar. Hiçbirini beğenmedi.
Yalan söyleme. Hiçbir şey yapmadın sen bize.
Yaptım. Beğenmediniz. Kelle paçayı.
Aa, kelle paça ne be? O ne öyle klişe şeyler.
Demek benim yemeklerimi beğenmiyordunuz. Kelle paça çok güzeldir. İşkembe çok güzel. Evet, imam bayıldı. Kadın budu. Hepsi harikaydı.
Neresi güzeldi? Hepsi berbattı. İğrenç tatları vardı. Sevmedim hiçbirini. Anladın mı? Seni de kovdum. Şimdi arkadaşımı da kovduracağım.
Demek öyle ha. Ama ben kovulmam. Merak etmeyin. Ben giderim.
Hey, böyle konuşamazsın onunla.
Yok yok, siz kavga etmeyin. Ben giderim. Sıkıntı değil.
Hayır, gidecek birisi varsa o da sensin. Onu öyle aşağılayamazsın. Sen bir yere gitmiyorsun, gel buraya.
Ne? Bu kızı mı savunuyorsun yani?
Evet savunuyorum, çık evimden.
Aa, inanamıyorum ya.
Sen hiçbir yere gitmiyorsun. Hep beraber yaşayacağız.
Öyle mi?
Evet evet öyle.
Yani zaten de bir yere gitmeyecektim ama çok teşekkür ederim. Sen çok merhametli bir adamsın. Sağ ol ya. <laughs> Bana böyle hiç kimse sahip çıkmadı ya diyesim geliyor sizi görünce. Sağ ol. Evet arkadaşlar, böyle bir roleplay'in sonuna geldik. Abla sen hiçbir zaman gıcık ya da kötü olmuyorsun diyordunuz. Al işte oldum yani. Biraz gıcık, aslında komik oldum yani. Her neyse arkadaşlar, bu videodan sonra hemen like attıysak Büşra Oyun videosuna geçelim arkadaşlar. Hemen Büşra Oyun videosuna geçeceğiz. Okey, like atmayı ve bildirimleri açık mı kanalların bir bakmayı unutmayın lütfen. Sizi seviyorum.
Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin.
Kendinize dikkat edin.
Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bay bay.
Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bay bay.